Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Deyrı'nin yavrularını göstereceğim sizlere. Deyri 10 gündür yavru getirdi. 10 tane yavru getirdi. 6 tanesi dişi, 4 tanesi de erkek. Bir tanesini kendimize aldık. İşte ben bunu kendime aldım. Şöyle göstereyim. 2 tane alacaktım ama yetmedi. Komşularımız istiyor. Bir tane diyor bana da ver. Onları verdik. Şimdi iki tane kalmış. İki tane dişi kalmış. Yavru isteyen bana ulaşsın, ben onları vereceğim. Çok güzel köpekler. Mesela obadaki köpeklerin hepsi çok güzeldi. Çok büyük köpeklerdi. Bir de bunlar yani gözlerini açmış. Artık gezebiliyorlar, yemek yiyebiliyorlar. Bunlar 10 tane anası bunları doyuramıyor çok. Biraz zayıf kalmışlar. Bunları atmadı, günahlardı. Mesela besledik, şimdi gözleri açılmış. Artık dağıtacağız. Evet, bu aslanı kendime bıraktım. Daha sonra arkadaşlar bu bakayım. Bu erkek. Bir tanesi galiba bu erkek. Evet, bir tanesi bu. Bir tanesi de bu. Evet, bu dördü erkek. Ben bunu kendime aldım. Erkekleri bitti. Hepsi insanlara verdik. Bu dişiler kaldı. Bunlar da iki tane dişi tek kaldı. Bir tanesi de burada. Bu aynı buna benziyor. İkisi de aynılar. Aynı bu dişi, bu erkek. İkisi de aynı birbirlerine benziyorlar. Patileri, kafası aynı birbirine benziyor. Arkadaşlar bu büyük olsa var ya, tam bir tane kangal olacak. Çünkü patileri büyük. Kafasına bakın. Bu aynı bizim Palas'ın yavrusuna benziyor. Çünkü bu anası beyaz olduğu için ama babası kırmızıydı. Biraz açık gelmiş rengi. Ama yine de yani yapı olarak babasına çekmiş. Bacım dur. Heh. Bu ikisi aynı birbirine benziyor. Heh. Tam onu al, düşecek. Bu çok güzel bir yavru olacak. Şu an çok büyük. Bunları işte bu benim bıraktığım diğer kardeşlerine göre daha da büyük. Bakın. Yani buna farkına bakın. Kafasına, patilerine. Çok büyük valla. Bu çok güzel olacak. Ha, yürüyebiliyor.
Bunlar da dişiler. Bu dişi. Bu da anneleri bunu doyuramıyor. Çok yavrular büyümüşler de. Bu da dişi. Hepsi çok güzel yavrular. Hepsi büyük. Renkleri çok güzel. Bir tanesi de bu. Bu da dişi. İşte bu da dişi.
Arkadaşlar, ben bunu kendime aldım. Çok tatlı. Diğerlerini akrabalarımıza vereceğiz. Şu an 6 tane kız, 4 tanesi erkek. Bu erkektir. Çok güzel. Bunun kardeşi de var. Aynı ona benziyor. Sanki ikizlermiş gibi. Ama bu ondan bir yaş büyüktür. Biz bunu kendimize alacağız. Diğerlerini dağıtacağız millete. Gözlerini de açmış. Yürüyebiliyorlar.
Bunlar rekabete giriyor. Mesela bazıları aç kalıyor. Mesela kendi karnını doyurmak için yarışıyorlar. Bu hepsini zorluyor. Büyük. Diğerleri de mücadele veriyor. Şimdi bunu çekeceğim, bırakmayacak. Çok sıkı tutuyor. Hemen yine düşecek. Dur, dur, vereyim. Heh. Şimdi bu dışarıda kaldı, bunu da vereyim. Patilerle yeri nasıl kazdılar? Bunların hepsi çok değerli yavrular. Yani bu babası, annesi çok güzel köpekler. Yani böyle köpekler bulunmaz hiçbir yerde. Özellikle Palas çok güzel bir köpek. Deyri çok sadık bir köpek. Yani başka bir köpek olsaydı, mesela yavrularına yaklaşsaydık, mesela bizi tutabilirdi. Ama Deyri mesela ilk doğduğu günden beri hiçbir şey, bir tepki vermiyor.
İşte bunu karnını doyurdu. Arkadaşlar, şimdi diğer köpeklerimin yanına gidiyorum. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Çomarı bağladık. Yolun üstüne gidiyor, arabalar saldırıyor. Arabalar çarpabilir. Bağlamış. Çok büyümüş Çomar. Bu palası kollayacak. Eskiden mesela palas tek tek köpekler onu tutuyordu. Şimdi Çomar var arkasında. Köpekler tutamaz. Diğer yavrumuz da büyüse tam güzel olur. İşte çok büyümüş vallahi, çok güzel bir köpek. Çok güçlü Çomar ya. Büyük köpekler bile boğuşuyor. Çok cesaretli. Çomar'a suyunu getireyim. Suyu bitmiş. Hava çok sıcak. Çomar suyunu içsin, biz Bıcı'nın yanına gidelim. Bıcı baya kendini toparlamış. Suyun içinden geldi. Gel, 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 gel. Kar, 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 kar. Gel, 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 gel. Gıcı, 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 gıcı. Gel, gel, gel.
Arkadaşlar Karaz gayet iyi durumu. Bir tane bacağı sakat bu şekilde. Bu böyle sakat böyle kalmış, küçük kalmış. İnşallah yani iyi gider. Sonra Karaz çok güzel. Mesela evi koruyor. Her şeyi güzel yani. Köpeklere gidiyor. Bahçeyi koruyor. Gırcı nerede şimdi? Gırcı kaybolmuş. Arkadaşlar köpekler insanlarla oynamayı çok sever. Çok sadıklar. Biraz bunu sevindirelim. Bu oynarken biraz sert oynuyor. Dişleri bacağıma dokunuyor. Gırcı'yı sen çok yaşamışsın ya. Ama Gırcı'nın bakımını güzel yapıyorum. Gırcı kilosunu almış. Gıcı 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 gıcı. Gırcı. Gırcı çok emektar bir dişi. Yani o yani mesela 4 yıldır kendimize getirdik. Mesela daha önce bir tane Hasan amca diye birisi vardı. Hasan amcanın yanındaydı. İşte biz kendimize aldık. Sonra dedi ki yani emanet olarak vermişti ilk önce de. Dedi ki yine alacağız. Bir aylık gidip koyunlarımıza geldi. Sonra aldı. Çok beğendim Gırcı'yı. İşte Gırcı'yı bir tane tuğluyla değiştirdik. Bir tane tuğlu verdik. Gırcı kendimize aldık. Yani bir tane tuğlu yani mesela değeri çok az Gırcı için. Gırcı çok güzel bir köpek. Yani Gırcı'nın değeri 10 tane koyun kadar. Gırcı mesela yapısı, kurtlara karşı her şey çok güzel. Mesela Gırcı getirdik. Palas ve Çomar'ı yavru olarak aldık. İki tane köpeğimiz daha oldu. Yani Gırcı çok güzel bir köpek. Gıcı gıcı gıcı. Gırcı'nın ağzı biraz böyle beyazlamış yaşlandığından dolayı. Dişleri öyle sağlam, dişlerine bir şey gelmemiş.
Bir tane dişi tek ortadaki bir tane kırılmış, o bir şey etmez. Gırcıyı artık hep yumuşak etle, mesela yumuşak şeylerle besleyeceğim. Gırcı kuru ekmek yemiyor. Gırcı. Gel, gel. Gırcı, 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 gırcı. Gırcı ayağa kalk bir. Gırcı. Gırcı, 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 gırcı. Gırcı artık yaşadığı için mesela çok ayağa kalkmıyor, gezmiyor. Ciddi bir şey varsa kalkıyor. Mesela ciddi bir şey yoksa kalkmıyor. Gırcı. Gırcı. Artık seneye mesela bütün köpeklerimizi bir arada çobanlığa götüreceğiz. Bu sene Palas tek koyun içinde. Sene Deyri, Palas, Çomar, Gırcı ve diğer yavru, o da büyüyecek. Bu da koyun içine göndereceğiz. Mesela Gırcı'nın olduğu yerde kurtlar olamaz. Mesela koyunları çok iyi koruyor. Kurt mesela o koyunların etrafından gelse bile mesela hemen kovalıyor. Kurdun oraya yaklaşmasına izin vermiyor. Arkadaşlar, Gırcı benim gözümde dağların kraliçesi. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğeni atın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.